Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkarıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Normaldir.
Niye normal?
Motor alacak kadar, motorlu taşıt alacak kadar parası olan ödesin sen. Gayet.
Sizce normal mi araba fiyatları?
Daha da yüksek olsun ben istiyorum.
Daha mı yüksek oldu?
Daha yüksek olsun. Şimdi şu anda fiyatlar çok düşük.
Asgari ücret arttı.
Asgari ücret arttı, hepsi arttı, her şey arttı. Türkiye çağ atladı, bilmem şey yaptı. Normaldir. Olsun yani her şeye zam gelsin, niye gelmez? Hele emekliler sürünsün, daha beter olsun. Baksan etraf hep TOGG doludur. Şeyde TOGG ürettik. TOGG şeyleri. Yok Gabar Dağı'nın tepesinde petrol bulduk. Petrol normal su çıkacak yerde olur. Dağın tepesinde petrol mu olur kardeş? Yani milletin aklıyla oynuyorlar. Başka bir şey yok. Da bu memleket daha beter olsun. Çünkü Tayyip'e oy verdiler. Bu şekilde getirdiler. İnşallah daha beter.
O zaman buradan sesleniyoruz. Araba fiyatları en düşük 1 milyonu bulsun.
Ne 1 milyon, 5 milyon olsun. Niye 1 milyona ne veriyorlar ki şimdi? 1 milyon bir emeklinin bir yıllık şey kazancıdır.
Herkes kazanıyor.
Ne? Herkes kazanıyor. Herkes kazanıyor, öyle olsun. Emekli daha beter olsun. İnşallah ekmek bulamaz duruma gelir. Çünkü bu oy verdiler, kazandırdılar. İnşallah emekli hele öyle sürünsün ki yani ekmek bulamayacak duruma gelir.
Asgari ücretlilere ne demek istersin?
Asgari ücretten 11 liraya ne veriyorlar kızım? 11 liraya gel de geçin. Ha neyle geçineceksin?
Fazla bile diyorlar.
Ha çok fazla canım. Daha şey olsun. 11 lira çok. Emekliye 7500 çoktur en düşük emekli. 5000 liraya düşünsün. Ben onu istiyorum. Türkiye şahlansın.
Sen emekli misin amca?
Ha, emekliyim.
Emekli misin? Ne kadar alıyorsun?
Hı?
Ne kadar alıyorsun?
Şu anda benim emeklim biraz yüksektir. Yüksektir ama istiyorum ki emekli sürünsün. Ben de dahil hepimiz sürünek. Bu memleketi bu duruma getirdik, sürünmeyi hak ettik biz.
Ne olacak böyle peki gidişat?
Valla böyle gidişe inşallah Tayyip öler de Türkiye kurtular. Başka <laughs> diyecek bir şey yok kızım. <laughs>
Teşekkürler. Teşekkürler.
Gel bak şu
Ne zaman seyrederiz?
kızın kanalına.
Akşam atacağım. Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkarıldı. Ne düşünüyorsun?
Motor taşların tek değil ki her şey çıktı yani. Her şey yani yukarı çıktı yani. Sadece o tek değil yani.
Aracınız var mı?
Benim aracım vardı ben sattım.
İhtiyaç fazlası mı?
Yok yok sattım yani. Araç vardı sattım yani zor yani.
Niye sattınız?
İhtiyacım vardı mecbur kaldım sattım. Yani para bitmiş, paranın değeri kalmamış. Yani biz tarım ülkesiyiz. Biz her şeyi dışarıda alıyoruz. Gidip Rusya'da, Ukrayna'da saman alıyoruz. Yani hiçbir şey üretemiyoruz. Yani durumumuz iyi değil yani. 25 senedir başındasın. Ekonomi berbat.
Seçimden sonra düzelecek demişlerdi.
Boştur. Onlar millet kandırıyor. Aslında bu ülkeye zarar veren halktır. Onlar değil. Halk bilinçsiz. Kendi ülkesine zarar veriyor. Lideri seçemiyor. Avrupa niye zengin? Halkı bilinçli. Yani ekonomi bitmiş yani zor. Bir ekmek şu anda 6 lira. Ben eskide asgari ücretle 3500 ekmek alıyordum. Şimdi 1500 ekmek alıyorum. Benim 2000 ekmeğim çalındı. 2000 TL ekmek çalındı.
Tayyip'ten önce ekmek mi vardı?
Vardı, nasıl yoktu ya?
Abi ilk ekmeği Tayyip Erdoğan buldu.
<laughs> Ya ona bakarsa zaten söylüyor.
Hamurun içine su kattı, maya kattı.
Diyor buzdolabı yoktu, şu yoktu, bu yoktu.
Yoktu tabii.
Onu ancak milleti kandırıyor yani. Eskide ben asgari ücretle 3500 ekmek alıyorum.
Oksijen bile yok.
Şimdi 2000 alıyorum. Benim 2000 tane ekmeğim çalındı.
Kim çaldı? Ben sana söyleyeyim kim çaldı.
Çaldılar işte. Evet.
Hayır.
Tabii çalmış.
Kılıçdaroğlu çaldı.
O yazık, Kılıçdaroğlu'nun eline geçti ya. <laughs> Ya Kılıçdaroğlu'nun eline geçti ki çalsın ya.
Ekmek çaldı, git evine bak, bütün ekmek dolu.
Bunlar var ya çok güzel çalışıyorlar. Neye çalışıyor biliyor musun? Cebine. Koltuğuna güzel çalışıyorlar. Ama gelelim ülkeye, ülkeye hiç çalışmıyorlar.
Türkiye çok büyük bir ülke abi.
Ya isterim, niye isterim büyük olması? Bak ter içindeyim. Ben istemiyorum benim ülkem güzel olsun ya.
Mesela Euro karşısında paramız gittikçe değerlileşiyor.
Oo, tabii canım, Avrupa bize kıskanıyor. <laughs>
Tabii. En çok kıskanan da Kanada.
Bak Ermenistan 5 sene önce, 10 sene önce devlet olmuş, parası bizden değerli. Çünkü bunlar cebine çalışıyor, ülke çalışmıyor. Yani milliyetçi ayakları yapıyorlar, milleti kandırıyor. Ondan sonra oyları alıyorlar yani. 25 senedir sen bu ülkeyi şey yapamıyorsan zor yani. Yani bu ülkeye zarar veren halktır yani. Onlar değil. Halk lideri seçemiyor.
Halkımız çok öngörülü bir halk.
Yok. Bu ülkeye zarar veren halktır zaten.
Senin gibileri abi işte.
He?
Yes. Gel abi.
Teşekkürler.
Emine girme çık.
Benim gibileri. Benim gibi olsun bak ülke nerede?
Size soralım. Soralım size. Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkarıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Araba fiyatlarından memnun musunuz? Aracınız var mı?
Haberim yok.
Aracınız yok mu?
Yok.
Niye almıyorsunuz?
Sürmeyi bilmiyorum. Beni konuşturuyor ama konuşturmayın.
Teyze mesela niye haber yok biliyor musun teyze? Bolluk bereket içinde de ondan.
<laughs> Acaba öyle midir?
Mesela mutfakta her şey var.
Emekli miyiz?
Yarım yambalak.
Yarım yamalak emekli. O nasıl oluyor?
<laughs>
Maaşlara zam getirecekler.
İnşallah. Kim getiriyor?
Emekli maaşlarına 5 Temmuz'da açıklanacak diyorlardı.
Öyle mi? İyi inşallah.
Ne kadar bekliyorsunuz?
Hiçbir fikrim yok.
Umurunuzda değil mi artık bir şey? Bıkmış gibisin.
Bıkmış gibiyim daha.
Niye?
Gelse ne olacak ki? Bir kıvırcık 10, 15 lira, 16 lira. Gelse ne olur?
Kıvırcık yemesen ne olur?
Yemesen onu yeme, öbürünü yeme, bu şunu şunu yeme. Ne olacak?
Et ye.
O kaç kilosuna kadar? Kurbandan kurbana.
Kurban kestiniz mi?
Yok.
Onda da yiyemedim bu sene.
Evet, sayılır.
Niye kesememiştir biliyor musun? Hayvana kıyamamıştır.
Hayvana kıyam.
Konuştum, konuştum. Eğer televizyona çıkıyorsam bana gülerler.
Teşekkürler.
<laughs> Televizyonda çok izliyorum biliyor musun? Teşekkürler. Onun için kırmak.
Ne düşünüyorsun?
Motor vallahi şunu araç olmadığı için pek bilgim de yok.
Niye aracınız yok?
Yok ki bu maddi durumda zor geçiniyoruz ki araç nerede alalım.
Herkesin kapısında 3 araba var diyorlar.
Olabilir ama biz zor geçiniyoruz. Yani.
Ne olacak böyle gidişat?
Vallahi bilemiyorum. Biz ancak Tok <laughs> yerli Renault Tofaş alamıyoruz ki.
TOG da mı alamıyor? Yerli.
Yani zor bu gidiş.
Alışverişten gelmişim.
Yok bu aşçıyım kendim. Kalan yemekleri alıyoruz götürüyoruz evde.
Evde yiyorsun.
Evet. Yani.
Niye evde tencere pişmiyor?
Zor her şey pahalı. <laughs> Nerede bir şey lan? Etin kilosu olmuş kaç lira?
Kurban Bayramı'ndan geçtik yeni.
Evet. Kurban mı?
Kesmedik mi? Yemedik mi?
Yok kesmedim. Kesime gittim ancak çalışmak için. Kurban kesimi.
Et ne zaman yediniz en son?
Evet, ancak aşçı olduğumuz için iş yerinde yiyoruz.
Eve ne zaman aldınız?
Evet mi? Ancak ayda bir belki yarım kilo, bir kilo.
Tadımlık.
Evet. Bu da misafir gelince belki ancak. Öyle.
Teşekkürler.
Oldu sağ olun. Kolay gelsin.
Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkarıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Benim öyle büyük sıkıntım, ben motorla vergi bir alakam yok. Ben aracım olmadığı için
Aracınız neden yok? Düşünmüyor musunuz almayı?
param yok ki alayım, o kadar param olsaydı ben asgari ücret çalışıyorum. 3000 lira daire taksitimi ödüyorum. Ben nasıl motor vergi düşüneyim?
Asgari ücret 11.500 oldu.
Yetmiyor yine. 11.500 lira bir daire vergisi geçen sene 500 lira, 490 liraydı. Mayıs ayında gittim ödedim. 1 milyar 100 lira olmuş. Nasıl yetiyor? Bu motoru hiç düşünmüyorum yani. Bir ev aldım zor yani, içinde sıkınıyoruz.
Yerli araba ürettik TOG.
Efendim?
TOG ürettik yerli. Onu da mı almayacaksınız?
Neyi?
Yerli araba ürettik TOG.
Yok almayacağım. Neyle alacağım? Paramız yok alacağım paramız. Biz zor kendimiz geçiniyoruz. Yani askeri 50 yaş, 51 yaşına gelmişim hala asgari ücret çalışıyorum. Hep temizlik işi yapıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ama ben firmada temizlik işi yapıyorum, çalışıyorum.
Ne olacak böyle gidişat peki?
Ne yapalım? Millet kendi düşünsün. Millet demek ki millet memnundur hayatında. Herkes yani Millet dedi he bu sefer şey yapacağız, değişim yapacağız. Değişim olmadı. Tekrar millet devam etti. Demek ki herkes halinde memnundur. Memnun olan insanlar var demek. Değil mi? Türkiye'de çok insanlar memnundur demek ki. Ben şu an 11 kişi bir evde kalıyorum. İster inan ister inan 11 kişi bir evde kalıyoruz. Çocuğumu ayıracağım, ayıramıyorum. Çünkü çocuk bir işi de yok, çalışamıyor. İki tane çocuk ben bakıyorum. Bir alırsa bir ev olmuş 5-6 milyar kira. Dün bizim üstüne bir kat boşalan adam 5 milyar istiyor.
Kira.
Kira, 5 milyar kira istiyor. Nasıl ayıracağım? Biri var evlendireceğim, evlendiremiyorum. Evlendiremiyorum. Çocuk şu an işsiz. Arıyor, işte çıkmış, arıyor, iş bulamıyor. Bir haftadır bayramdan önce gitti bakan yere başvurdu. Boş, iş yok. Sürünüyoruz vallahi. Biz geldik İstanbul'da sürünüyoruz. Ne yapalım?
11 kişi bir evde yaşıyorsun.
He vallahi şu an bir evde yaşıyorum. İki kat alt dublestir. Öyle.
Tek maaş mı evde?
Efendim?
Evde tek maaş mı var sizin?
Yok, iki kişi çalışıyor, iki kişi çalışıyor ama yine yetmiyor. Sağlıklı işleri yok. Hepsi asgari ücret çalışıyor.
Şükretmediğinden yetmiyordur dayı.
Yetmiyor abi. Her şey pahalıdır. Ne yetecek? Neye yetecek?
Ben geçen akşam yemek yapamadım. Dolapta bir şey yoktu.
Yok ama
Yarım saat Allah'ım şükürler olsun dedim. Uyudum uyandım ki karnım tok.
tabii doğrudur. Abi bir haftadır mesela pazara gidemiyoruz. Yok paramız yok, pazara gidemiyoruz. Alışveriş yapamıyoruz.
2 saat şükret uyuyakal cebin parayla uyanıyor.
Yatmakla para gelmez. He, parayla uyumayla para gelmez bize. Allah bir diyor bir hareket sende bir hareket etmeyince gelmez para. Para öyle kolay gelmez.
Canım ilim, bilim, felsefe isteyince yarım saat A Haber izliyorum ben.
Vallahi bilmiyorum.
Allah'ın profesör gibi oluyor.
Tabii tabii.
Sana da tavsiye ederim.
İnşallah iyi olur. Dediğin gibi olur.
Teşekkürler.
Şöyle sağ ol.